İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda gerçekleştirilen kokteyle İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit, Osmaniye Vali Yardımcısı Mehmet Öz, İskenderun Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek, İlçe Emniyet Müdürü Cengiz Başar, Denizciler Belediye Başkanı Esabil Soydan, Sarıseki Belediye Başkanı Bülent Özer, Arsuz Belediye Başkanı Fuat Süme, İlçe Milli Eğitim Müdürü Muharrem Keleşoğlu, Telekom Müdürü Metin Kördemir, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Hatay Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Yetişen, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şehmuz Aslan, siyasi parti temsilcileri, belediye başkan adayları, iş adamları ve gazeteciler katıldı. Davetlilere SONSÖZ Gazetesi ve Pers Ajans'ın tanıtım filmlerinin izletildiği kokteylde bir konuşma yapan Pers Ajans sahibi Ahmet Seher, ajansın faaliyet alanları ile ilgili bilgiler vererek, İskenderun'da uzun yıllardır devam eden gazetecilik hayatımda son 5 yılda internet haberciliğine adım attım dedi. Seher sözlerine şöyle devam etti.
Çok yakından tanışıyoruz. Yıllardır birlikte hareket ediyoruz, birlikte çalışıyoruz. İskenderun'da son 5 yılda internet haberciliğini ve son 4 yılda prodüksiyon sektörünü İskenderun'a kazandırmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Bu eksikliği hissedilen bir alandı. Daha önce birçok firmamız İstanbul merkezli firmalarla bu işleri yaptırıyorlardı ve ciddi bütçeler, ciddi maliyetler ortaya çıkıyordu. Biz prodüksiyon sektörünü İskenderun'da biraz daha hızlandırıp, biraz daha ivme kazandırarak şirketlerimizin, kurumlarımızın bu eksiğini kapattığımız için
SONSÖZ Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Veysel Cıncık ise konuşmasında yerel medyanın günümüzdeki konumu ve sıkıntılarına değindi.
Teknoloji değişti, emek yok oldu. Bundan yaklaşık 30 sene öncesini size şöyle kısaca bir anımsatmak isterim. Mehmet abi nerede? Mehmet Ergündüz buralardaydı. Evet. Şimdi Mehmet Ergündüz ağabeyimle biz 30 yıl önce mürettiplik yapardık. Mürettiplik neydi? O zaman gazeteler kurşun harflerle dizilirdi ve kalıplara dönüştürülür, gazete basılırdı. Öyle fotoğraftı, şuydu buydu, onun öyle lüksümüz yoktu. O günlerden biz bugünlere geldik. Tabii teknolojiyi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Öyle bir gelişti ki şimdi internetten alıyorsun, kopyala, yapıştır, bas gazeteyi gitsin. Aslında bu gazetecilik değil. Gazetecilik yavaş yavaş yok olmaya başladı. Araştırma habercilik yok.
İskenderun Kaymakamı Hacı Hasan Özyiğit ise yaptığı konuşmada basının demokrasinin vazgeçilmez unsuru olduğuna vurgu yaptı.
Ahlaki değerlerin taçlandırılması gerekiyor. Bu boyutta bakıldığı zaman ben tekrar Son Söz Gazetesi'ne, çok değerli sahibine, çok değerli basın emekçilerine, çalışanlarına tebrik ediyorum. Hakikaten nice yıllar diyorum ve mahalli basınımızın gerçekten gelişmesini canı gönülden istediğimizi, arzu duyduğumuzu bir kez daha tekrarlıyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.